Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetine doyamayacağınız tam bir renk cümbüşü olan sütlü tatlısı tarifi paylaştım. Bu tatlıyı kış meyveleriyle yaptım, lezzetine bayılacaksınız. Tarifim tam ölçülüdür ve garantilidir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden meyveli sütlü tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce muhallebili bölümünü hazırlıyoruz. Tencerenin içerisine bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Bu aşamada damak zevkinize göre şeker oranını azaltabilirsiniz. iki yemek kaşığı buğday nişastasını koyduktan sonra dört yemek kaşığı unu ekliyorum. Sütü koymadan önce kuru malzemelerin hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Bu tarifim için bir litre süt kullandım. Sütün ilk önce bir kısmını koyuyorum. Bir kısmını koyup karıştırırsanız ununuzda ve nişastanızda topaklanma olmaz. Daha sonra unu, nişastayı, şekeri ve sütü güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırmaya özen gösterin. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Malzemeleri güzelce karıştırdık. Kalan sütü de ekliyoruz. Toplamda bir litre süt kullanmış olduk. Tekrar karıştırıyorum. Ocağımıza götürüyoruz. Ocağımızın altını yüksek ateşe getirerek açıyoruz. Karıştırmayı hiç bırakmadan kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben bu tatlıyı yaparken bir adet kivi, iki adet mandalina, biraz da nar taneleri kullandım. Sizler istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Tatlımız ısınmaya başladıkça da yavaş yavaş kıvamını alıyor. Kenar kısımlarından kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz.
Muhallebimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısık ateşe getiriyoruz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Sadece otuz saniye kadar kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan otuz saniye sonra tatlımızı ocaktan alıyoruz. Tezgahın üzerine koyuyorum. Arada bir de mutlaka karıştırıyorum. Bu tatlının diğer malzemeleri koymamız için ılık olması gerekiyor. Birkaç kere çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel tam ölçülü diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tatlımız artık ılıdı. Tatlının taban kısmına yerleştireceğim meyveleri hazırlıyorum. iki adet mandalinanın kabuklarını soydum, beyaz bölümlerini de aldım. bir adet kivinin kabuklarını soydum, bir tane de narın tanelerini çıkarttım. Tabii ki narın hepsini kullanmıyoruz. Yarım santim aralıklarla meyveleri kesiyorum. Bir adet kivinin kabuklarını soydum. Bunu da tıpkı mandalinaların büyüklüğünde olacak şekilde kesiyorum. Ben bu tarifte üç tane meyve kullandım. Sizler istediğiniz meyveyi ne kadar kullanmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu sizin damak ve göz zevkinize kalmış. Meyvelerimizi hazırladık. Tatlıyı koyacağım borcanın taban kısmını güzelce ıslatıyorum. Böyle yaptığınız zaman muhallebi borcamdan daha rahat ayrılıyor. Meyveleri diziyorum. Bir adet mandalina, bir adet kivi olacak şekilde tepsinin kenar kısmına diziyorum.
Daha sonra nar tanelerinden boşluk bölümlerine serpiştiriyorum. Nar bu tatlıya hem renk veriyor hem de lezzetine lezzet katıyor. Borcamımızı kenara alıyoruz. Muhallebiyi alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. Mikser yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar, tereyağı da tamamen eriyinceye kadar beş dakika boyunca karıştırıyorum. Böyle yaparsanız çok güzel ipeksi kıvamda muhallebiniz olur. Muhallebinin kıvamı oldukça güzel oldu. Artık mikseri içerisinden çıkartıyorum. Kenar kısımlarını da şöyle bir toparladıktan sonra borcamın içerisine meyvelerimizi dizmiştik. Bunun üzerine yavaş hareketlerle boşaltıyoruz. Bu aşamada çok sert olacak şekilde muhallebiyi boşaltmayın. Aksi halde meyvelerin diziliş şekli bozulabilir. Muhallebinin tamamını döktükten sonra spatula yardımıyla şöyle bir düzeltiyorum. Muhallebiyi biraz beklettikten sonra artık buzdolabına kaldırıyorum. dört saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. dört saatin sonunda tatlımızı buzdolabından çıkarttık. İlk önce kenar kısmını çok hafif hareketlerle bastırarak açıyorum. Böylelikle tatlımız kalıp gibi borcamın içerisinden çok kolay çıkacak. Tatlıyı servis edeceğim tabağa alıyorum. Borcamın ağız kısmına yerleştirip ters çeviriyorum.
Islatmış olduğumuz borcam çok kolay bir şekilde çıkıyor. Boşluk olan kısımlarına da biraz daha nar serpiştiriyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tam kıvamında, tam ölçülü, çok lezzetli tatlı elde ettik. Bu tatlıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.